Evet gençler, hepinize merhabalar. Feni Sevdiren Hoca'nın kanalına, Fen Ezgisi kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle ne yapacağız? Hazır katı basıncını bitirmişiz. Katı basıncıyla ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Hazırsanız arkanıza yaslanıyorsunuz. Güzel bir şekilde beni dinliyorsunuz. Anlamadığınız yerler varsa da yorumlarda bana soruyorsunuz. Hadi birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi bize diyor ki bir duvar ustası duvar örerken her bir tuğla koyduğunda duvarın tabana yaptığı basınç değişimini grafik ile göstermiştir. Ustanın birinci, ikinci ve üçüncü tuğlayı koyma şekli verilmiştir. Dördüncü ve beşinci tuğlayı seçeneklerden hangisi gibi koymuş olabilir? Şimdi birinci tuğlayı koymuş. Sonra gördüğünüz gibi ikinciyi koymuş, üçüncüyü koymuş. Bir de bize tuğlanın taban alanlarını vermiş. Yanının ve altının. Bizim burada dememiz gerekiyor ki dördüncü tuğlanın yüzey alanının artması gerekiyor. Beşinci tuğlanın ise ağırlığının artması gerekiyor. Neden? Yanda verilen grafiğe baktığınızda birinci ve ikinci e, alanlarda, yani tuğla sayısında benim basıncım sabit. E bakıyorum bir ağırlığım vardı, bir taban alanım vardı, iki ağırlığım var, iki taban alanım var. Basıncım eşit olacak. Ama üçüncüye geldiğimde taban alanım hala iki olmasına rağmen ağırlığım üçe çıktığı için basıncım artmış. Dördüncüye bakıyorum. dört de bir tık azaldığı için basıncın azalması neye bağlıydı? Yüzey alanının artmasına bağlıydı. O zaman dörtte yüzey alanım artacak. Beşinciye bakıyorum. Beşincide de basıncım tamamen arttığı için ağırlığının artması gerekiyor diyeceğim. Şimdi şıklara bakıyorum. Birincide ne yapmış? Yüzey alanını ikiden üçe çıkarmış olabilir. B şıkkında hala iki yüzey alanım var. Olmaz, gitti. C'de hala iki yüzey alanım var. Olmaz, gitti. D'de ikinin biraz fazlası var. Olabilir. Ee, ikinci kısımlarına bakıyorum. Ağırlığın artması gerekiyordu. Şimdi biz taban alanını diyelim ki üçe çıkarttık. A şıkkına bakıyoruz. Dördüncü şeyde hani üçe çıkarttık ya. Beşincide ne yapacağız? Yanına bir ağırlık ekleyeceğiz. A şıkkı olabilir. Ama D şıkkında ne yapmış? Taban alanını tekrar arttırmış. Yanına bir tuğla daha koymuş. O zaman cevabımız ne olacak? Adana şıkkı olacak. Bu şekilde yorumlayarak ilerleyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki birinci tuğla G bölü S, ikincisi iki G bölü S, üç G bölü iki S, dördüncüsü e, bu şekilde olacak, beşincisi bu şekilde olacak gibi yorumlamalarla da matematiksel işlemlerle de yapabilirsiniz. Şimdi biz ikinci sorumuzla devam ediyoruz.
Şimdi bana ikinci soruda diyor ki özdeş ağırlıklara sahip variller paletlere aşağıdaki gibi dizilmiştir. Buna göre ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diye sormuş. Öncelikle ne yapmam lazım? Paletlerin basıncına bakmam lazım. Katı basıncı nasıl bulunuyordu? G bölü S olarak bulunuyordu. Birincide üç tane G var. üç tane de S var çünkü üçü de yere değiyor. O zaman üç G bölü üç S'den bir. İkincisi iki G bölü iki S'den bir. Üçüncüsü üç tane G var ama ikisi yere değiyor. O zaman üç bölü iki yapacağız, yani bir buçuk yapacağız. Bunu matematiksel olarak yaptık. Bir de yazıya dökelim. Nasıl sıralayacağız biz bunları? bir ve iki birbirine eşit. Bunlar üçüncüden küçükler. O zaman diyeceğiz ki paletlerin zemine yaptığı basınca bakacağımız zaman üzerindeki ağırlıklarının eşit ve paletlerin zemine değen yüzey alanlarının eşit olduğunu görüyoruz. Yani şu iki tanesine bakınca, ikinciye ve üçüncüye bakınca ne olmuş? Bunların taban alanları eşit, ağırlıkları farklı. bir ile üçe bakınca ne oluyor? Bu sefer de ağırlıklar eşit, taban alanları farklı oluyor. Şimdi bakalım öncüllerimize. Paletlerin zemine yaptığı basınçlar arasındaki ilişki iki eşittir üç büyüktür bir diyor. Ama böyle değil de nasıldı? üç büyüktür iki eşittir bir de yanlış dedim. Paletler üzerine yapılan basınçlar arasındaki ilişki üç büyüktür bir eşittir iki diyor. E zaten az önce bunu söyledik. Üçüncü daha büyüktü. Doğru. Paletlerin zemine uyguladığı toplam kuvvetler arasındaki ilişki diyor. bir eşittir üç büyüktür iki demiş. Kuvvet dediğinde biz neye bakıyorduk? Ağırlığa bakıyorduk. Birincide üç tane ağırlık var. Üçüncüde üç tane ağırlık var. İkincide iki tane ağırlık var. O zaman bu da ne? Doğru olacak. Hangisi ya da hangileri doğrudur diyordu. iki ve üç doğru. Cevabım C oluyor. Size basınç mı diyor yoksa basınç kuvveti mi diyor? Yani toplam kuvvet olarak vermiş burada. Bunu mu diyor? Dikkat edin. Basınç diyorsa bizim burada hesapladığımız sayıları kullanacağız. Kuvvet diyorsa sadece ağırlığına bakacağız. Buna basınç kuvvet de diyebilir, toplam kuvvetler de diyebilir. Şimdi üçüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi diyor ki aşağıda verilen üç arkadaşın kum zemine bıraktığı izler eşitken Metin'in ayak izi daha geniş olmaktadır. Bu arkadaşlar birdir bir oynamaya başlamışlardır. Kim? Cemre, Metin ve Nazlı birdir bir oynuyorlar. Ayak izleri eşit değil mi? Hani kum zemine bıraktığı izler eşit yani. Kum zemine bıraktığı izler eşitse bunların üçünün basıncı eşittir demem lazım benim bir. Ama Metin'in ayak izine daha geniş. O zaman Metin'in taban alanı daha geniş. O zaman ne diyeceğim? Taban alanı fazla olmasına rağmen basınçlar birbirine eşitse Metin diğerlerinden daha ağırdır demem lazım. Devam edelim. Ne diyor bize? Başlangıçta Nazlı ve Cemre'nin zemine yaptıkları basınç eşittir diyor. Ben şimdi baktım, başlangıçta ne yapıyordu bunlar? Eşit iz bırakıyorlardı. O zaman bunların hepsinin basınçları eşit. Benim için birine doğru.
Cemre, Metin ve Nazlı'nın üzerinden atlarken kum zeminde en derin izi Nazlı bırakır diyor. E baktım Metin'in ayak izi daha büyük olduğundan ağırlığı daha büyük değil miydi benim için? Buna ne diyeceğim o zaman? Doğru. Nazlı, Cemre ve Metin'in bir zeminde dikilirken zemine yaptıkları basınçlar arasındaki ilişki Nazlı eşittir Cemre eşittir Metin'dir. E zaten basınçlar eşit dedik. Bu da doğru. Ne oldu cevabımız? Denizli oldu. Bakın sadece burada bizim ayak izleri eşit, işte hani basınçlar eşit, ayak izi Metin'in bir tık daha büyük mantığından, işte Cemre Nazlı'nın ayak izleri eşit mantığından düşünmemiz lazım bunların ağırlıklarını. Anlaştıysak devam ediyorum. Şimdi diyor ki bana bir çiftçi tarlasında topladığı domatesleri eşit ağırlıkta olacak şekilde tartıp kasalara yerleştiriyor. Kasalara traktörün römorkuna yerleştirip yola çıkıyor diyor. Buna göre ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Benim burada bakmam lazım. Bakın biri yerleştirmiş, ikiyi, üçü. Ne oluyor? Ağırlık arttıkça e, taban alanı da artıyor römorka yapılan basınçta. Sonra dördü koymuş, beşi koymuş, altıyı koymuş şeklinde devam ediyor. Benim burada söyleyeceğim şey şu. Diyeceğim ki kasalardan ilk üçü sırasıyla konulurken römorka yapılan basınç değişmez ama sonraki kasalar yerleştirilirken artar. Çünkü bir, iki ve üç yerleştirirken ben ağırlığı arttırdıkça yüzey alanı da arttırıyorum. Ama dördü yerleştirirken ne oluyor? Sadece ağırlık artıyor. beşi yerleştirirken sadece ağırlık artıyor. Taban alanı değişmiyor. altı, yedi, sekiz, dokuzda da aynı. O yüzden bir, iki, üçte basınçlar sabit ama sonrakinde basınçlar artıyor. Şimdi buna göre hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Kasalar yerleştirilirken römorkun yere yaptığı basınç sürekli artar demiş. Ben römorkun yere yaptığı basınca bakacağım. Bir kere ben ne yapıyorum? Her seferinde ağırlığımı arttırıyorum ama tekerlek sayım değişiyor mu? Yere yapılan basıncı ayarlamak için değişmiyor. O zaman benim taban alanım sabitken ağırlığım artıyor. Basıncım sürekli ne yapıyor? Artıyor. Doğru. Kasalar yerleştirilirken kasaların römorka yaptığı basınç sürekli artar demiş. Bak bu sefer römorka yapılanı soruyor. Yere yapılanı sormuyor. Az önce ne demiştik? İlk üçünde değişmiyordu. Sonrasında sürekli artıyordu. Burada sürekli artar demiş. O zaman yanlış. Kasalar yere indirilirken bir, dört ve yedinci kasa aynı anda alınırsa kasaların römorka yaptığı basınç değişmez. Şimdi kasaların römorka yaptığı basıncı söylüyor. Ben bir, dört ve yediyi oradan alırsam ne olacak? Eşit miktarda taban alanında almış olacağım. Sanki oradan kesmişim gibi olacak. O cismi dikdörtgen gibi düşünün. bir, dört, yediyi kesmişim. Ne olacak? Ağırlık aldığım kadar yüzey alanında aldığım için basıncım değişmemiş olacak. Ne oldu? bir ve üç doğru oldu. Cevabım Bursa dedim. Devam ediyoruz eğer anlaştıysak. Şimdi bize beşinci sorumuzda diyor ki Nevin Hanım akşam yemeği hazırlıkları yaparken kaselere tahta blok üzerinde bulunan tenceredeki çorbayı doldurmaya başlıyor. Buna göre çorbanın kaselere koyulduğu andan bittiği ana kadar çizilen grafiklerden hangileri doğrudur demiş. Birincide masanın zemine yaptığı basıncı vermiş. İkincide tahta bloğun masaya yaptığı basıncı vermiş. Üçüncüde tencerenin tahta bloğa yaptığı basıncı vermiş. Ve burada grafikler birbirinden farklı. Ben en başta ne diyeceğim? Diyeceğim ki Masanın zemine yaptığı basınç toplam ağırlık değişmediğinden değişmiyor. Ben oradan çorbayı alıp kaselere geçirsem de ağırlık değişmiyor. Masanın dört tane ayağı var. Bu ayaklar değişmiyor. O zaman masanın zemine yaptığı basınç sabit olacak, bu bir. Tahta bloğun üzerindeki tencerenin ağırlığı zamanla azalacağından basınç da azalacak. Neden? Tahta bloğun üzerindeki tencereden ben çorbaları ne yapıyorum? Kaseye yerleştiriyorum. Tencerenin ağırlığı zamanla azalıyor ama taban alanı sabit kalıyor. O zaman basınç da azalıyor. Tencerenin ağırlığı azalacağı için tahta bloğu yaptığı basınç da azalacak. Neden? Tahta blok sabit ama tencerenin ağırlığı azalıyor. O zaman grafiklere baktığım zaman masanın zemine yaptığı basıncı sabit tutmuş. Ne diyeceğim? Doğru diyeceğim. Tahta bloğun masaya yaptığı basıncı sabit tutmuş. Ne diyeceğim? Yanlış diyeceğim. Tencerenin tahta bloğa yaptığı basıncı azaltmış. Ne diyeceğim? Doğru diyeceğim. Cevabım ne oldu? bir ve üç Denizli oldu. Bakın hep böyle hikayeleştirerek soruyor farkındaysanız. Çünkü katı basıncını hikayeleştirerek sormayı çok seviyorlar. Dümdüz al katı basıncını hesapla demiyor. Burada veriyor böyle e, size hikayeyi, hikaye üzerinden yaptırıyor. Şimdi altıncı sorumuzda devam edelim bakalım. Şimdi aşağıda özdeş küplerle oluşmuş bazı şekiller ve bu şekillerle kurulmuş düzenekler verilmiştir diyor. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Düzeneklere bakınca üç tane üst üste var birinci düzenekte, bir tane tek var. İkincide üç tane üst üste var, iki tane, bir de üstüne bir tane olan var. Üçüncüde de iki tane yan yana, üç tane üst üste var. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Ben öncelikle burada bir deney yapıyormuşum gibi düşüneceğim. Deneylerde ne oluyordu benim? Tek bir değişkenim olabiliyordu. O zaman ben eğer basıncın ağırlıkla ilişkisine bakacaksam yüzey alanı sabit tutacağım. Yüzey alanının basınçla ilişkisine bakacaksam ağırlığı sabit tutacağım. Çünkü her seferinde bir değişkenim olabilir. Birinci düzeneye bakıyorum. Diyor ki birinci düzenek ile katıların zemine uyguladığı basıncın yüzey alanı ile ilişkisi ispatlanabilir diyor. E baktım birinci benim yüzey alanım sabit, ağırlığım değişmiş. O zaman ben burada ağırlığa bakıyorum. Bu direkt ne? Yanlış. Ama biz diğer şıklarda ne yapacağız? Bakacağız. İkinci düzenek ile katıların zemine uyguladığı basıncın yüzey alanı ile ilişkisi ispatlanabilir diyor. Bakıyorum ikisinde de üç tane ağırlığım var. Ağırlığım sabit. Yüzey alanım bir iken iki olmuş. Evet, yüzey, yüzey alanı ile ilişkisine bakabiliyorum. O zaman bu doğru. Üçüncü düzenek ile katıların zemine uyguladığı basıncın yüzey alanı ile ilişkisi ispatlanamaz demiş. Bakıyorum benim hem ağırlığım farklı, iki iken üçe çıkmış, hem yüzey alanım farklı. İspatlayamam. E burada da ispatlanamaz diyor. Doğru.
Birinci düzenekteki bağımsız değişken ağırlık, ikincideki ise yüzey alanıdır. Şimdi bağımsız değişken denen şey benim o deneyde değiştirdiğim, değiştirmekte özgür olduğum, kendi yaptığım şeye deniyor. E baktım ağırlığımı düşürmüşüm birincide, o zaman benim bağımsız değişkenim ağırlık. İkincide de yüzey alanını değiştirmişim. O zaman benim bağımsız değişkenim ne? Yüzey alanı olacak. Bu da doğru. Cevabım ne oldu? Adana oldu. Bu soruda bu kadardı. Hadi geçelim yedinci sorumuza. Şimdi diyor ki Özgür Bey çocuklarının doğum günü için yaptırdığı pastadan düzgün bir dilim ayırıyor. Daha sonra çocuklarından pastanın bir ve iki numaralı parçalarının zeminle uyguladığı basınç hakkında yorum yapmalarını istiyor demiş. Naz ne demiş? bir ve iki numaralı parçaların zeminle uyguladığı kuvvetler eşittir. Kaan ise diyor ki zeminle uyguladığı basınçlar eşittir. Öncelikle bakın her seferinde diyorum ki ben size yüzey alanı ve ağırlık bir şeyi kestiğinizde e, ama dikey olarak kesiyorsanız, yatay değil, dikey olarak kestiğinizde eşit miktarda azalır. Yani benim bu zaman basıncım değişmez. Ama basınç kuvveti yani ağırlık yani kuvvet dediğim şey ne olur? Bir parça kestiğim için oradan azalır. Ama yüzey alanı da azaldığı için e, kuvvet de azalıyor, yüzey alanı da azalıyor, basıncım değişmemiş oluyor. Diyelim ki pasta bir kilo, yüzey alanı ne? İşte on. Pastayı ben iki yüz gramlığına ayırdıysam sekiz yüz gram kaldıysa yüzey alanım da ne oldu? sekize düştü. İşte parçada iki yüz gramdı, yüzey alanı ne oldu? iki. Böldüğümde eşit çıkacak basınçlar. Hangisi söylenebilir diyor. Naz ne diyor o zaman? Naz yanlış söylüyor. Kuvvetler eşit değil. Çünkü kestim ve parça aldım. Eşit miktarda kesmedim. bir ve iki numaralı parçaların zemine uyguladığı basınçlar eşittir diyen Kaan doğru söylüyor. Şıklara baktığımda Kaan'ın yorumu doğru, Naz'ın yorumu yanlıştır demem lazım. Bakıyorum Ceyhan oldu. Gençler, bugün çözeceğimiz sorular bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Umarım anlaşmışızdır. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.